PKK'nın yol kesip kimlik kontrolü yaptığı ve hakimiyeti tamamen ele geçirdiği iddia edilen Cizre'den Kobani'ye bugüne kadar 2000 teröristin gittiği öğrenildi. İstihbarat raporları Cizre'nin terörist ihraç eden yerleşim yeri haline geldiğini yazıyor.
Canım Kobani ne gidecek, sınırdan oradan fıyıyorlar.
Tabii.
Ötlek herifler acayip korkarlar yani. IŞİD onların kabusu. Yani hiçbir şekilde IŞİD'le çatışmaya girmezler.
Evet.
Akıl almaz korkuyorlar. IŞİD istese onları 10-12 saat hepsini kazdır. Herhalde onların silaha mı ihtiyacı yok? Bir şey ben anlayamıyorum. Ya binaları tamamen yıktırmak istiyorlar. Çünkü orayı harabeye çevirttiler Amerikalılara.
Tabii.
Biz buradayız dediler. Amerika'da geldi orayı yerle bir etti. Zaten onların istediği de oydu. Binaların yıkılmasıydı. O onlara çok pahalıya mal olurdu IŞİD'e. Yani acayip zorlanırdı o binaları yıkmak için. Amerika bedava onlara uşaklık yapmış oldu.
Evet.
Geldi bütün binaları yerle bir etti. Şimdi orayı IŞİD istediği gibi kullanıyor oraları. Kobani diye bir yer kalmadı. Orada zaten sivil halk yok.
Yok.
Tamamen boş. Sadece it, çakal böyle bu PKK'nın lümpenleri, itleri falan oralarda kendilerince tur atıyorlar. Zaman zaman Türkiye'ye kaçıp, zaman zaman oraya gelerek. Yani Türkiye olmasa oraya zaten hiç gitmezler.
Doğru tabii.
Geri kaçma imkanları olduğu için onu yapıyorlar.
Evet.
Evet, dinliyorum.
İlçede asayişin sağlanamadığına dikkat çekilen raporda gündüzleri PKK'nın varlığından dolayı sokağa çıkılamadığı, gece de kontrolün PKK'da olduğu vurgulanıp PKK ilçeyi kurtarılmış bölge olarak nitelendiriyor deniyor raporda.
<clears throat> O zaman yani asker oraya girsin, polis girsin.
Tabii.
Artık beklenecek bir durum yok. Eğer bu doğruysa Sayın İçişleri Bakanımızın istihbaratı vardır. Sabah operasyon başlasın.
İnşallah.
Sabah şafakla beraber Bismillah oraya hem komando efendim hem bordo bereliler gerekirse özel harekat girsin artık.
Tabii ki. Evet, inşallah çok iyi olur.
Yani bu fitne ortadan kalksın.
İnşallah.
Müdahaleden çekinmemeleri lazım. Yani bölgesi oraya polisi götürüp koyacak.
Tabii.
Yani polisi koyduğunda zaten adam öyle bir şey yapamaz. Polis konmadığından oluyor. Yani polis gitsin kafalarını gözünü yarsın demiyoruz ki.
Doğru.
Oraya askeri götürüp koydun mu hiçbir şey yapamaz adam.
İnşallah.
Asker yok. Asker yerine silahlı PKK var. O zaman adam kudurur tabii ki. Ayaklandırmış. Bir ayaklanırsa ayağını kırarsın. Kanuna, hukukla böyle bir korkak politika olmaz. Böyle bir korkak düşünce olmaz. O zaman bütün Türkiye'yi teslim edersin sen. O kafayla olur mu? Değil mi ya? Yani ne olur ne olmaz. O zaman tamamını ver Türkiye'nin o kafayla. Olur mu öyle şey?
O zaman bütün Avrupa, dünya batar yani. Bir avuç teröristten korkarsa insan. Değil mi? Adam mesela birçok terör örgütü var. Korkmuş olsa bırakır. Yani oralara adamlar hakim olurlar. Öyle şey olmaz. Yani o hangi kaymakamsa, hangi vali ise görevinden alınması lazım. Böyle şey olmaz. Korkak adamın orada işi yok. Ürkek adamın işi yok. Ya şöyle olursa, böyle olursa, bilmem ne olursa. Bu kafayla zaten Türkiye'ye tamamen teslim etmen gerekir. Değil mi? Adam zaten Türkiye'nin tamamını istiyor.
Evet.
Böyle garip, böyle ürkek, böyle korkak bir ruh olmaz. Yapamıyorsa kenara çekilsin. 700 bin kişilik Türk askeri ordusu baş edemiyorsa zaten konu bitmiş demektir yani. Yani korkunun ecele faydası yok derler. Sen 700 kişiden 700 bin kişilik orduya sahip olduğun halde korkuyorsan yazıklar olsun sana. 300 bin polisin var. Buna rağmen yine korkuyorsan yazıklar olsun sana. Yani. Bu kadar korkaklık, ödleklik olmaz ki. Yani herhangi bir şahsın ismini vermiyorum. Kimse o ilgili şahıs. Vali ise vali, kaymakamsa kaymakam, müdürse müdür, kimse kim. Böyle rezalet olmaz.
PKK'nın şehir merkezlerinde polis olarak kullandığı YDGH elemanlarının eğitimi için akademi açmaya karar verdiği ortaya çıktı. Örgüt sözde akademisini Bitlis'e inşa etmek için çalışmalara başlamış. Eğitmenleri Kandil'den gelecekmiş. Yemekhanesi ve yatakhanesi bulunan 5 katlı 1000 kişinin barınabileceği şekilde planlanmış. Arka taraftaki ormanlık alanda da silah eğitimi yapılacakmış. Ancak bu istihbaratın da Ankara'da sümen altı edilip görmezden gelindiği iddia ediliyor.
Yani oradaki vatandaşlar da bize bilgi göndersinler. Yani internetten, Facebook'tan falan gönderebilirler. Veyahut oraya gidip bizzat görüp bakmak lazım. Yani bu neyin nesidir bu ya? Güneydoğu'da olayları bizzat gören vatandaşlarımız davetlimiz olarak buraya gelsinler. Biz burada ağırlayalım, hem de olayları bize anlatsınlar.
Evet.
Yani eğer oralarda öyle korkak, ödlek adamlar varsa rezalet yani. Yani inanılır gibi değil. Karşında sen 3 tane teröriste gücün yetmiyorsa, onlardan tırsıp korkuyorsan, acize düşmüşsün demektir, mağlup olmuş, mahvolmuşsun demektir. O zaman vatan da teslim eder öyle bir kafa yani. Bayağı tehlikeli. Yani şu şahıs, bu şahıs falan demiyorum. Genel zihniyet olarak çok tehlikeli bir şey bu. Böyle bir kafa olmaz. Ya bu Güneydoğu olayı neyin nesi? Bize oradan gelsin kardeşlerimiz de bir anlatsınlar ya. Yahut birilerini oraya gönderelim, baksın yani. Bu neyin nesi ya?
Ya hükümet yetkililerinden falan, devlet yetkililerinden bu konuda bize bilgi verebilecek birisi varsa ondan bir kapsamlı bilgi alalım. Çünkü seçimler oldu. Denilenler doğru çıkıyor. Van Belediye Başkanı adayı sokakta yürüyemedi.
Evet.
Bu durumda demek ki PKK hakimiyeti var. Hiçbir parti başkanı gidemiyor Güneydoğu'ya.
Evet.
Sayın Bahçeli gitti Tunceli'de. Velayet binasının önünde konuştu. 3 kilometre falan il merkezine uzak bir yerde. Ne alaka ya? Göğsünü gere gere Tunceli'nin ortasından geçmesi lazım. Asker de olacak, polis de olacak yani. Ya bir avuç komünistten korkarsa değil mi ilgililer çok dehşet verici bir şey olur o. 12 Eylül'de de öyle artistlik yapıyorlardı. Her yeri kapladık işte. Komünizmi Türkiye'ye getirdik falan diyorlardı. Höt deyince bunlar yatağın altına girdiler. Yani sırf höt demek yeterli oldu. Kanı iliği çekildi hepsinin, darma duman oldular.
Birçok kurtarılmış bölge vardı diyorlardı 12 Eylül zamanında.
Canım her yer gitti diyorlardı işte üniversite şuradan buraya falan gibi. Acayip zavallılaştılar. PKK'da öyle 12 Eylül'de sabahına bir tane PKK'lı kalmamıştı. Anarşi terör de kalmadı. Hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Öyle yol kesme bilmem ne falan hiçbir şey kalmadı.
Bilmem bitti.
Bir anda süt liman oldu ortalık. Yani neye kaşınıyor bunlar, ben bunu anlamadım ya.
Siz sormuştunuz hocam. Sürecin sonunda neyle karşılaşacağız demiştiniz. Yani nasıl bir Türkiye olacak diye sormuştunuz hocam. Ben
O zaman geniş çapta bir öğrenelim ya.
İnşallah.
evet, çok iyi. Evet.
Herkesten, yani devlet memurlarından falan da öğrenelim.
Evet.
Milletvekillerine falan soruyoruz, gitti Güneydoğu diyorlar. Ya ben abartıyorlar falan zannediyorum. Yetkililere bakıyoruz, öyle bir şey söylemiyor, öyle bir şey yok diyorlar. Yani eğer korkuya dayalı Güneydoğu'yu vermek istiyorlarsa bazı kişiler, o zaman bütün vatanı verirler, namusunu da verir, haysiyetini de verir, şerefini de verir, şeyini verir öyle bir adam.
Tabii.
Korkuyorsa eğer.
Evet.
Ya bütün tarihimiz bizim böyle delikanlılık üstüne kuruludur.
Evet.
12 Eylül sabahı PKK neredeydi? Buhar oldu.
Evet.
Evet.
Ne yol kesme ne silah. Tek bir kere bile silah patlamadı Güneydoğu'da.
Evet.
Buhar oldu ya PKK. Anında kaçtılar. Hiç kimse kalmadı.
Evet.
Asayiş Berkemal.
Evet.
Caddelerde istediğin gibi geziyorsun.
Evet.
İstediğin gibi konuşuyorsun. Asker istediği gibi geziyordu.
Her gün 20 kişi öldürülüyordu o güne kadar.
Anında bitti sabahına.
Evet. Evet.
Hiç kuvvet de kullanmadılar.
Hiç kuvvet kullanmadılar tabii.
Evet.
Çatışma falan olmadı.
Evet.
Her yeri teslim etti komünistler.
Siz 30 bin asker girse dediniz mesela bir şehre, hemen orası süt liman olur yani.